Merhaba arkadaşlar, ben bu oyunda gelişip de geldim. Buraya böyle bir şey ayarladım. İçlerinde bunlar var. Burada ben korunacağım. Ben burada yaşayacağım arkadaşlar. Cansız hayata geçtim çünkü evim yarım kalmıştı. Evimi tamamlayacağım. Arkadaşlar, bunları yapmak için ne çabalar getirdim biliyor musunuz? Çaba sarf ettim bunları yapmak için. Elmas da buldum. Onları göstereceğim. Hı. Alayım dedim. Arkadaşlar yapıyorum şu anda da. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Buralarda bunlar var. İşte buralarda bunlar var. Sandığın içinde sandık var. Minik yaptım çünkü öylesine canım istedi.
Aşkım onlar ne?
Gördüğünüz gibi burada elmaslarım var. Burada da elmaslarım var. Bunlar benim için çok değerli elmas, biliyorsunuz. Minecraft'ta elmas çok önemlidir. Biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Anladığınız gibi. Şimdi ben eşyalarımı koyup videomu kesiyorum. Hadi ha, hepinize bay bay. Öpüyorum hepinizi. İyi geceler. Hadi videomu kesiyorum.